Çiftçinin elinde kalan patates soğan şu an vatandaşlara, yoksul vatandaşlara ücretsiz olarak dağıtılıyor. Haberiniz var mıydı?
Yani bir söylenti duyuyorum tabii sosyal medyadan da. Ne kadar doğru, ne kadar şey ya da bir şey mesela yani mizah mı nedir anlayamadım tabii tam olarak.
Yok, dağıtılıyor evet. Şu an yoksul vatandaşlara dağıtılıyor.
Yani iyi. Yani boşa gitmemesi, kullanılması halka için iyi bence.
Çok kısa bir süre önce e, demişlerdi ki yoksulluğu sıfırladık. Yoksulluk sıfırlandıysa şu an patates soğan kime dağıtılıyor?
<laughs> Vallahi
Gülüşünüz her şeyi anlattı zaten ama söylemek istedikleriniz varsa.
yoksulluk e, yani kimse kimseyi kandırmasın bu ülkede. Sıfırlanmadı, sıfırlanacağını da düşünmüyorum. Bu mantaliteyle, bu siyasilerle, bu siyasetçilerle bu işin olabileceğini zannetmiyorum yani.
Şu an bu siyasilerle bu işler olmazsa efendim şu an değişmesi mi lazım, onu mu düşünüyorsunuz?
Tabii siyasilerin kafa yapısını değiştirmesi lazım. Yani halk için, halkın yararına ne yapabiliriz diye bir düşünmeleri lazım. Yani ne bileyim şu anda belediyelerde bir takım şeyler var gördüğüm kadarıyla. Bununla yönelik çalışmalar görüyorum. Yani halkı bir şeylerden yararlandırmak, bir şeylerden faydalandırmak. Yani halk adına bir adımlar var çeşitli belediyelerde.
Ufak tefek de olsa bir destekler.
Tabii var. Yani bunu üst kademelerin, yani onlar da bir siyasetçi sonuçta. Yani daha yukarıdaki insanların da bu izde bir adım atmaları gerektiğini düşünüyorum ben.
Peki efendim yarın seçim olsa bir gönlünüzden geçen bir şey var mı? İsim?
Valla ben açık konuşayım.
Cumhurbaşkanlığı için.
Cumhur yani eee, şu andaki mevcut yönetime oy vermeyi düşünmüyorum.
Ama onun dışında bir değerlendireceğim, bakacağım diyor.
Değerlendireceğim. Evet.
Karar vermedim.
Yok, kararım vermedim ama yani şu andaki mevcut yönetimle herhangi bir şeyim olmayacak, bağım olmayacak diyorum bu yönetimle. Ee, bu en son yani son beş altı seneden beri devam eden olaylar silsilesinden dolayı.
Son beş altı yılın raporuna göre diyorsunuz, vermeyeceğim. Kendi kafanızdaki rapora göre.
Ama acaba mı dedim, olur mu? Doğru mu söylüyorlar insanlar bize? Gerçekten iyi bir Türkiye mi geliyor? Biraz sabır mı gerekiyor diye bekledik, bekledik, bekledik ama yani üç seneden beri ben iş bulamıyorum.
üç senedir bitti güvenim.
Yani üç seneden beri boştayım, iş bulamıyorum.
Peki daha öncesinde?
Dolayı bulamıyorum.
Peki efendim daha öncesinde yine şu anki mevcut iktidara mı oy verdiniz?
Yani eee, çok eski. iki binin ilk seçimlerinde verdim, evet. Sadece Fenerbahçeli olduğu için.
Sadece Fenerbahçeli olduğunuz için mi oy verdiniz?
Belediyesindeyken iyi işler yaptığı için Verdim.
Ama şu anda bir daha vermem diyor.
Yok yani e, biz de artık görüyoruz. O zaman işte kaç yaşındaydım? Şimdi elli küsür yaşındayım. O zaman otuz yaşındaydım. Yani insan görüyorsun, beraber yetiştik, onlarla beraber büyüdük biz de.
Koca bir ömür bitti.
Yani evet, ortada bir şey yok.
Hala efendim şu anda çiftçinin elinde kalan patates soğan halka dağıtılmaya başladı. Bu konuyla ilgili görüşleriniz, düşünceniz nedir?
Çiftçinin elinde kalan.
Çiftçinin elinde kalan, evet.
Halka mı dağıtılıyor?
Evet, ücretsiz olarak dağıtılıyor.
Ücretsiz iyi güzel.
Ama şöyle de bir şey var. Ee, bakanımız demişti ki şu anda fakirlik sıfır. Yani hiçbir yoksul ailemiz yok Türkiye'de. Peki yoksullara dağıtılıyorsa e, acaba nereden çıktı bu yoksullar? Yani e, saydıkları zaman yoktu da birdenbire patates dağıtınca mı ortaya çıktı bu yoksullar?
E demek ki varmış yoksul o zaman.
Saklıyorlar mıydı?
Ya bilemiyorum artık onu demek saklıyordu ama şeyin dağıtılması kötü bir şey değil. Elde kalıp eğer çürüyecekse onun dağıtılması kötü değil. Ama dediğiniz gibi yoksul var mı? Demek ki varmış aldıklarına göre.
Peki neden elde kaldı acaba çiftçinin elinde biliyor musun?
Vallahi herhalde yanlış politikalar yapılmıştır. Yanlış e, tarım politikaları yapılmıştır herhalde. Ondan kalmış. Neden kalacak başka?
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Ücretsiz olarak dağıtıyorlar şu an çiftçinin elinde kalan patates soğanı. Bu konuyla ilgili yorumunuz nedir acaba?
Konuyla ilgili yorumum şu. Yani insanlar muhtaç olmasaydı daha iyi olurdu. Hani insanlar şu anda diyelim e, çiftçinin kendisinden çok hani dağıtılan vatandaşlar boyutunu ben düşünüyorum. Keşke o patates soğana muhtaç olmasalardı ve dağıtılma gereği duyulmasaydı. İnsanlar kendi paralarıyla alım gücü olsaydı kendileri alabilseydi. Bu.
Peki efendim daha çok yakın bir geçmişte hemen dediler ki şu an e, yoksulluğu sıfırladık. Yoksulluk sıfırlandıysa bu patates soğan kime dağıtılıyor efendim şu anda?
İşte e, ya malum ben e, ülkedeki sayılara biraz güvenmiyorum.
Patates soğan
Bana güven vermiyor açıkçası. TÜİK verileri olsun, ne bileyim Sağlık Bakanlığı verileri, e, verilen sayılarla gerçekler birbirine örtüşmediğini düşünüyorum ben. E, o yüzden hani o yoksulluğun sıfır ve e, verilen rakamların da ona benzer doğru olmadığını düşünüyorum. Ondan dolayı inanmıyorum yani. Hani e, yoksulluk sıfırlanmadı. Sıfırlanırsa zaten bu patatese, e, soğana muhtaç kimsenin olmaması gerekiyordu. E demek ki yoksulluk sıfırlanmamış ki bu insanlar buna ihtiyaç duyuyor. Olay bu yani. Sebep sonuç.
şu anda efendim e, biliyorsunuz e, çiftçinin elinde kalan patates soğan halka ücretsiz olarak dağıtılıyor. Bu konuyla ilgili sizin görüşleriniz nelerdir?
Benim görüşlerimi sorarsanız çiftçiyi, köylü düşünerek alınmış olan büyük bir karardır aslında. Oradaki köylü, çiftçi normal bir maaş olmadığı için senede veya iki senede, senede bir kere veya senede iki defa mahsul alabiliyorsa onun da e, Elinde kalıp çürüdükten sonra onlar ne yapacaklar? Sonra büyük şehirlere gelecekler. Büyük şehirlerde sıkıntılar meydana gelecek. Yani devletin almış olduğu karar güzel bir karar diye düşünüyorum.
Şu an yoksullara dağıtılıyor biliyorsunuz.
Ya yoksul, fakir, fukara ihtiyacı olanlara dağıtılması bence güzel bir şey, iyi bir şey olduğunu düşünüyorum.
Efendim çok kısa bir süre önce bakanımız demişti ki e, yoksulluğu sıfırladık. Şu an yoksul kimse yok demişti.
Ya yoksul hiç kimse,
Kime kime dağıtılıyor bu patatesler?
onlar yine ihtiyacı olanlara dağıtılır yani. Yani sonuçta yiyecek maddesi. Çürümektense insana faydalı olması güzel bir şey. İnsanlığa faydalı. Çünkü insanlar yiyor onu sonuçta. Yani dağıtılıp birileri faydalanıyor ama yani anladığım kadarıyla ihtiyacı olan birileri faydalanır. Öyle düşünüyorum. Çünkü devlet biliyor fakir fukarayı da, fakir fukarayı da biliyor yani devlet.
Fakir fukara yokmuş efendim. Şu an sıfırlanmış yani öyle demişti bakanımız.
Yani fakir fukara vardır, yok yok diye sıfırlandı diye bir şey yok. Yani gücü yetmeyen var bir sürü, yani işsiz olan insanlar da var, işinden ayrılanlar da var. Bir şekilde sebepsiz yere e, işten ayrılanlar var. Bunlar görünmüyor gerçi. Ama e, işveren tamam güzel bir şey de iş e, evine, ailesine, çoluk çocuğuna bakmakla zorunlu insanlar var. E, onlar da ihtiyacı olan devletin kapısını çalıyor. Devlet de elinden gelen ihtiyacı olanlar dağıtıyor. O şekilde düşünüyorum.
Herkese yetebiliyor mu efendim peki? Şu an devletimiz tüm ihtiyaç sahiplerine yetişebiliyor mu?
Devletimiz herkese yetişemez. Ya kasada varsa halka verecek. Kasada ne kadar varsa o kadar verecek yani.
Mesela şu anda İstanbul'da sadece, şöyle özür dilerim, şu anda İstanbul'da değil, Türkiye'de e, üç nokta sekiz milyon evde elektrik kesikmiş. Borç nedeniyle.
Ya faturalar e, oraya
Borç olduğundan değil yani, borç yüzünden.
borç, evet bir sıkıntı var. E, yok diyemem ona. E, e, o, madem böyle oraya gelirseniz sıkıntı var. Yani bir emekli iki bin lira maaş alıyorsa bin lira da icabında doğalgaz parası verebiliyor yani.
Verebiliyor yani.
Verebiliyor.
Çünkü nasıl yaşıyor abi geri?
Yani öyle olan insan da var ama patates soğandan bakarsan ihtiyacı olanlar için güzel bir şey ama ben düzeleceğine inanıyorum. Her şeyin daha iyi olacağına düzen, inanıyorum.
Peki efendim aynı Peki efendim en son kime oy kullandınız?
Bir de güveniyorum yani. Benim oyum değişmez.
Şu anki mevcut iktidara mı oy kullandınız?
Yani ben oyumu söylemek zorunda değilim ama yani oyum değişmez yani.
Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim. Abi şu anda e, çiftçinin elinde kalan patates, soğan vatandaşlara ücretsiz olarak dağıtılıyor. Biliyor muydunuz?
Ben bilmiyordum yani, dedim ya, gündemi takip etmediğim için, fazla takip edemediğimiz için bilmiyorum.
Peki iyi bir şey mi şu anda vatandaşa ücretsiz olarak dağıtılması?
Kim tarafından demiştiniz?
Devlet tarafından satın alınıp vatandaşlara, fakir fukara vatandaşlara, ihtiyacı olanlara şu an dağıtılıyor.
Muhtacı olanlara eğer takip, takip edilip kontrol edilip dağıtılıyorsa çok güzel bir şey.
Mesela şöyle de bir şey var. Geçen hafta da bakanımız bir açıklama yapmıştı. Fakirliği sıfırladık demişti efendim.
Ee, pek e, o kadar ol- olmasa bile belki faydası olmuştur diye tahmin ediyorum.
Pek tutarlı gelmedi mi size?
Efendim?
Pek tutarlı bir açıklama olmadığını düşünüyorum.
Yani ben sıfırladık belki imkansız olabilir ama belki bir, bir minimuma indirmiş olabilir belki de. Öyle de.
Peki çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.